Mimar Sinan, Osmanlı tarihinin en büyük mimarlarından biriydi ve eserleriyle yüzyıllara meydan okudu. Onun ustalık eseri olarak gördüğü Selimiye Camii sadece ihtişamlı yapısıyla değil, taşıdığı mühendislik sırlarıyla da hayranlık uyandırıyordu. Bu sırların en dikkat çekeni ise caminin dört minaresinde saklıydı. Selimiye Camii'nin dört minaresinin her biri içlerinde üç farklı merdiven bulunduracak şekilde inşa edilmişti. Bu özel tasarım sayesinde üç kişi aynı anda minareye çıkabiliyor fakat birbirlerini hiç görmüyordu. Dönemin teknolojisi düşünüldüğünde bu inanılmaz bir mühendislik harikasıydı. Rivayete göre Mimar Sinan bu tasarımı anlatırken yanında bulunan çırağına üç ince çubuk vermiş ve bunları birbirine dolamadan iç içe geçirmesini istemişti. Çırak ne kadar uğraşsa da bunu başaramamıştı. Sinan ise çubukları özel bir açıyla konumlandırarak birbirine dolamadan iç içe geçmesini sağlamış ve işte minarelerin sırrı budur demişti. Bu muhteşem yapı yüzyıllar boyunca Selimiye Camii'ni ziyaret eden herkesin hayranlıkla baktığı bir eser olmaya devam etti. Sinan'ın dehası ve mühendislik zekası sayesinde bu mimari sır bugün bile insanları şaşırtmaya ve hayran bırakmaya devam ediyor.